Ayasofya'yı tekrar cami, Atatürk Kültür Merkezi'ni, Ankara CSO binasını, Ankara Resim Heykel Müzesi'ni, Beyoğlu Atlas Sineması'nı, Beyoğlu Kültür Yolu'nu, yeni tiyatro sahneleri, binlerce tarihi yapının restorasyonunu, Süleymaniye Camii'nin restorasyonunu, Edirne Sinagogu'nun restorasyonunu, Akdamar Kilisesi'nin restorasyonunu, Sümele Manastırı'nın restorasyonunu, Galata Kulesi'nin restorasyonunu, AKM Millet Bahçesi'ni, 1071 Ahlat Millet Bahçesi'ni, 369 Millet Bahçesi, 5,5 milyar fidan dikimi, ilk tohum gen bankasını, ilk milli botanik bahçesini, uzaya ulaşacak ilk milli roketi, yerli otomobilimizi, kendi İHA'larımızı, SİHA'larımızı, Akıncı'yı, milli tank, milli helikopter, milli silahlar, yerli tıp cihazları, ilk sürü İHA gösterisi, 540 milyar metreküp doğalgaz keşfi, Türk akımını, Mavi akımı, TANAP'ı, Bakü Tiflis Ceyhan boru hattını, barajlar, Akkuyu Nükleer Santralini, KKTC ve Libya ile MEB anlaşmalarını, tersaneler, limanlar, milli denizaltılar, Marmara'yı, Avrasya Tüneli'ni, hızlı trenler ağı, havaalanları, metrolar, 1915 Çanakkale Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, tüneller, modern bölünmüş yollar, demir yolları yenilenmesini, dünyanın 3. deniz dolgulu havalimanını, dev şehir hastaneleri, 81 ile ücretsiz kanser tarama merkezleri, zorunlu eğitimi 12 yıl, ders kitaplarını ücretsiz, öğrencilere süt dağıtımı, öğrencilere tablet dağıtımı, okullara bilgisayar dağıtımı, okullara akıllı tahta dağıtımı, robotik ve kodlama atılımı, üniversiteler, stadyumlar, olimpik yüzme havuzları, modern adliye sarayları, geri dönüşüm tesisleri, gıda yardımı, yakacak yardımı, eğitim yardımı, barınma yardımı, fatura yardımı, engelliler için aylık 992 lira ödeme, evde bakım için aylık 1798 lira ödeme, dul kadınlar için aylık 650 lira ödeme, evde sağlık hizmeti, dar gelirliye konutlar, 2,5 milyon konutun dönüşümünü yaptık. Uzay Ajansı'nı, Kutuplarda Araştırma Merkezi'ni kurduk. Hastane sayısını, MR cihazı sayısını, tomografi cihazı sayısını, diyaliz cihazı sayısını, hasta yatak sayısını, hekim sayısını, toplam sağlık çalışanı sayısını, hasta başına düşen hekim sayısını, eğitim ve sağlık harcamalarını, okuma yazma oranını, okullaşma oranını, öğrenci burslarını, öğretmen sayısını, kız çocuklarının okullaşma oranını, üniversite sayısını, yüksek öğretim yurt kapasitesini, yüksek öğretimde beslenme yardımını, spor tesisi sayısını, lisanslı sporcu sayısını, spor kulübü sayısını, yeşil alan miktarını, orman miktarını, milli park sayısını, su arıtma tesisi olan belediye oranını, ülke ekonomisi 3 kat, ihracatı 7 kat, Merkez Bankası döviz rezervlerini 5 kat, asgari ücreti 15 kat, açılan iş yeri sayısını, turist sayısını, içme suyuna ulaşan insan sayısını, tarımsal üretimi, çiftçiye destekleri, halka sosyal destekleri, şehit ve gazilere desteği, engelli memur sayısını, elektrik üretiminde kurulu gücü 3 kat, doğal gazlı il sayısını, yenilenebilir enerji payını, savunma sanayi proje sayısını, savunma projelerinin bütçesini, savunma ve havacılık ihracatını artırdık. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısını, hava kirliliğini, karbon salınımını, çöp sorununu, trafik kazalarını, enflasyonu, faizleri, kamu borcunu, enerjide dışa bağımlılığı, savunma sanayide dışa bağımlılığı, ekonomide dışa bağımlılığı, işsizliği, yargılama sürelerini, suç oranını azalttık. Katsayı zulmünü, üniversite harçlarını, FETÖ'yü, PKK'yı, DAEŞ'i, tarihi eser kaçakçılığını, IMF borcunu, enerji kesintilerini, adaletsizliği, kimsesizliği bitirdik. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Efendim bugün 3 Kasım Zaferi'nin bir yıl dönümü, 19 yıldır iktidardasınız. Neler söylemek istersiniz bugüne dair?
Bu hassasiyetiniz sebebiyle öncelikle çok teşekkür ediyorum. 19 yıl içerisinde hamdolsun milletimizin teveccühüyle bugünlere geldik ve herhangi bir sıkıntıyı yaşamadan ülkemize hizmet yolunda sürekli artarak devam eden bir hizmet yolumuz oldu.
Ülkemizin dört bir yanını biz altyapı, üst yapı tüm hizmetlerle donattık. Ve bu hizmet yarışımız aynı şekilde hep devam etti, devam ediyor. Ve bu konuda da asla fire vermedik. Tabii bu süreç içerisinde sadece ülkemizin içinde değil, aslında dünyanın değişik ülkelerinde de bu hizmet yarışımızı devam ettirdik. Gördüğünüz gibi biz kıtaları dolaşıyoruz. Afrika'nın 51-52 ülkesini dolaştım. Amerika'nın Latin Amerika olsun, Amerika'nın tam kendisi olsun, buraları defaatle dolaştım. Bunları dolaşırken tabii sürekli olarak da ülkemizin mesajını buralara taşıdık. Tanınmayan ülkemizi buralara tanıttık. Hala da bu tanıtma süreci devam ediyor. Ve bütün bunlarla birlikte üzerinde en çok durduğum konulardan bir tanesi bir Maryland yatırımıdır. Çok çok önemsiyorum. Hele hele Birleşmiş Milletler'in tam karşısında Türk evini 4,5 yılda bitirmiş olmamız ve oraya böyle bir markayı vurmuş olmamız, bu bizim için değil, bizden sonra gelen nesiller için çok çok önemli bir inşallah marka olacak. Tabii bütün bunlar bizden çok, bizden sonra gelecek nesiller için de bir hakikaten abide olacak. Türkiye'de dikkat edilirse altyapıda, üst yapıda bütün yüksek hızlı trenlerden tutunuz, Marmaray'dan Avrasya Tüneli'ne varıncaya kadar, öbür tarafta ne bileyim bir Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, bir İstanbul-İzmir arasındaki otoban, bunlar unutulmayacak eserlerdir. Ve hepsinden de tabii öte bizim Karadeniz'de Samsun'dan Sarp'a kadar bu otoyolu yapmamız, o da bir başka şaheser. 26 tane havaalanından aldık ve bütün bu havaalanlarının sayısını getirdiğimiz yer ortada. 56 tane havalimanına çıktık ve bu havalimanlarında birlikte tabii çok daha da önemli bir adım, o da 6100 kilometre bizim yolumuz vardı. Ama bunlar tabii otoyol falan değildi. Ama biz bunu nereye çıkardık? Yaklaşık 28.000 kilometre boyuna çıkardık. Eğitime bakıyorsunuz. Eğitimde bizim sayımız 76 üniversiteydi. Ama biz bu 76 üniversiteyi 207 üniversiteye çıkardık. Ve şu anda bizim üniversitemizin olmadığı ilimiz yok. Her ilde üniversitemiz var. Bu nedir bu? Bu şudur. Artık benim ülkemde üniversitesi olmayan ilim yok. Her ilde üniversitemiz var. Dolayısıyla Anadolu'nun tüm illerinde artık bizim gençlerimiz, bizim yavrularımız üniversiteye gitmek için Hakkari'den çıkıp İstanbul'a gelmeyecek. Ya Hakkari'de oradaki üniversitede okuyacak. Aynen Şırnak'ta okuyacak. Aynen Van'da okuyacak. Hastanelerimize bakıyorsunuz. Hastanelerimizin olmadığı ilimiz yok. Şimdi bir de biz şehir hastanelerimizi de her yeri donattık. Bunlardan daha güzel hizmet olur mu? Eğer biz şu koronavirüs süresi içerisinde eğer bizim bu hastanelerimiz olmasaydı bizim halimiz ne olurdu? Ama bu koronavirüs salgınının olduğu sürede bu hastanelerle biz birçok sıkıntıyı aştık. Aynı şey enerjide. Bakınız şu anda enerji olayında Türkiye birçok sıkıntıyı aşmış vaziyette. Hele hele şimdi Karadeniz'de doğalgaz olayıyla ilgili attığımız adımı neticelendirdiğimiz anda, buralardan doğalgazı çıkarmaya başladığımız anda inşallah müjdeyi vereceğim. Ama biraz sabır. Oradan biz o doğalgazı çıkardığımız anda sadece inşallah devletin kasasına girmeyecek, aynı zamanda vatandaşımın da kasasına girecek.
Sizlerin de bizi bu kadar yakından takip etmeniz sebebiyle sizlere de şahsım, heyetim adına çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.